Yılın en iyi üçlüklerine başlıyoruz. Mitchell Wilbekin var. İlk sırada Wilbekin tepeden, el üstünden üç sayılık basketi buluyor. Fenerbahçe hücumunda Gigi Datome İstanbul Büyükşehir Belediyespor karşısında dış şutu kaldırıyor. Türk Telekom'da Kenny Gabriel Tofaş karşısında kritik bir rol oynuyor bulduğu üçlüklerle. Alp Karahan çok zor şartlarda camdan da yardım alıp üç sayılık basketi buluyor Darüşşafaka Tekfen karşısında. Jason Rich Doğuş Balbay'ın üstünden zor bir üçlük gönderiyor. Anadolu Efes'te Brock Martin sol forvetten üçlüyü buluyor. Tofaş hücumunda Sami Meya. Hakikaten kolay değil bu üçlük. Beşiktaş Sompo Japan'de Can Maxim Mutaf üç sayılık basketi buluyor Kenan Sipahi'den aldığı topla. Mertan Mutlu, o da dış şutlarda etkili. Bahçeşehir Koleji karşısında Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol'un üçlüğünü buluyor. Andres Bites İstanbul Büyükşehir Belediye adına dış şutta isabeti buldu. Gaziantep Basketbol'da Marco Thomas en sevdiği şutlardan biri basketi buluyor. Türk Telekom'da Sylvain Landesberg üçlük deyince akla gelen ilk isimlerden.
Kostas Sloukas bu sezon bunlardan çok yaptı. Gaziantep Basketbol karşısında üç sayılık basket Kostas Sloukas'tan. Galatasaray hücumunda Nigel Hayes Pınar Karşıyaka önünde üç sayılık basketi buluyor. Türk Telekom'da Metin'in ekstra pasında Kenny Gabriel attıktan sonra kendinden çok emin. Tofaş hücumunda Sami Meya perde çıkışında önü bir an boşalıyor. Orada rahatlayıp basketi buluyor Sami Meya. Robin Benzing Beşiktaş Sompo Japan karşısında durulmasının çok kolay olmadığını bu üçlüyle gösteriyor. Andrew Ortins ısındığında, ritim bulduğunda şut mekaniğinin ne kadar etkileyici olduğunu gösteren bir basket Andrew Ortins'ten. Can Maxim Mutaf Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol karşısında basketi buldu. Devon Williams Türk Telekom karşısında portföyde olmayan bir dış şut kayanın üstünden Devon Williams'tan. Malcolm Armstead uzaklardan görüyor potayı. Fenerbahçe Beko'da Marko Guduric sağ dipten üç sayılık basketi buldu.
Arel Üniversitesi Büyükçekmece Basketbol'da Hayes üç sayılık basketi Adatıp Sakarya Büyükşehir Basketbol potasına yolluyor. Beşiktaş Sompo Japan'da Phil Pressey uzak diyarlardan üçlüğü buluyor. Banvit'te Alex Perez'in Galatasaray karşısında bulduğu üçlük de listeye giriyor. Pınar Karşıyaka'da sıkışan top ama iyi savunma karşısında Sek Henry'nin bulduğu beceri üçlüğü. Galatasaray'da Harrison sağ forvetten üç sayılık basketi buluyor. Derbide Beşiktaş Sompo Japan karşısında. Harrison basketleri bulmaya devam ediyor. Bu kez Bahçeşehir Koleji önünde. Melih Mahmutoğlu sevdiği işlerden birini yapıyor. üç sayılık basket Melih'ten. Aaron Harrison da derbide dışarıdan ne kadar caydırıcı ve etkili bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Osiris Eldridge Pınar Karşıyaka karşısında dışarıdan şutları bulurken Alp Karahan birebirini kesip yarım adım geri atıp üç sayılık basketi buluyor İstanbul Büyükşehir Belediye karşısında. Banvit'te Alex Perez adım adım geri çekilip üç sayılık basketi buluyor. Kino Colom Fenerbahçe karşısında üç sayılık basketi buldu. İspanyol oyuncu. Melih Mahmutoğlu Andy Rautins üstünden çok zor bir üçlük. Melih Mahmutoğlu dışarıdan atmaya devam ediyor. Bu daha da zoru. Shane Larkin'in üstünden süre dolarken ve uzak mesafeden Melih Mahmutoğlu. Tony Douglas Anadolu Efes karşısında direniyor dış şutlarıyla. Beşiktaş Sompo Japan'da Phil Pressey Pınar Karşıyaka'ya karşı uzaktan bir üçlük yolluyor. Krunoslav Simon üç sayı çizgisinin çok gerisinden bir üçlük. Süre dolmasına yakınken Earl Calloway Banvit karşısında üç sayılık basketi buluyor. Kenny Hayes Arel Üniversitesi Büyükçekmece basketbol hücumunda bir sağ bir sol sonrasında üçlük.
Tony Douglas, Darüşşafaka Tekfen formasıyla Beşiktaş Sompo Japan karşısında yüzdeli gidiyor. Zach August bir alley-oop pası vermeye çalışırken yılın en ilginç üçlüklerinden birini buluyor. Ama isteyerek atan biri var. Melih Mahmutoğlu ve üç sayılık basketi. Tony Douglas önünü çok iyi boşaltıyor ve boş üçlüğü kendine yaratıyor. Türk Telekom'da Reggie Redding devre biterken çok uzaklardan üçlüğü buluyor. Zach Henry o da çeyrek biterken üçlüğü yolladı. Irving Walker topu çalıyor. Çaldığı yetmezmiş gibi bir de üç sayılık basketle soyunma odasına gidiyor. Pınar Karşıyaka'da Zach Henry, Kenny Gabriel karşısında üçlüğü buluyor. Üçüncü çeyreği sonlandırıyor Zach Henry. Berent Kavaklıoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyespor adına süre sona ererken üç sayılık basketi buluyor. Berent Kavaklıoğlu maç kazandıran basketi kaydediyor.